Merhaba. Doğadan pek ayrılmıyoruz. Sosyolojide ihmal etmiyoruz. Ama psikolojinin üzerine temeller kurmaya devam ediyoruz. E doğru olan da budur. Çünkü hedefimiz toplum değil, bireydir. Toplum bizim bir barajımızdır. Ama barajdan elde edeceğimiz suyu elektriğe çevirirsek o da bireyimizdir. Yani bize lazım olan o barajdan elde ettiğimiz su, onun bireydeki yansımaları. Bu, bu su enerjiler toplanı toplanı o toplu yeniden topluma geri dönüş yapıyor. Yani yağmurun denizden bulut e, buhar olarak kalkması, yok gökyüzünde bulut olması, tekrar toprağa dönmesi gibi bir döngünün içindeyiz. Buradaki kutsal iki şey çok kutsal. Bir yaşama içgüdüsü, bir öteki çoğalma, üreme içgüdüsü dediğimiz zaman bu ikisi de çok kutsal, çok önemli ve bunun da kurallarına göre e, yaşamak gerekiyor. Çünkü yaşama içgüdüsüyle çoğalma, üreme içgüdüsü acaba hangisi daha önemli, hangisi daha ileri, hangisi daha e, bizim üzerimizde etkin diye bunun da araştırmaları yapılmış. Sıradan araştırmalar ama gene sizin bilginiz dahilinde olsun diye benim anlatmak, açıklamak zorundayım. Bir aç fare bir hafta aç bırakılmış. Bir e, labirentin arkasına konmuş. Labirentin öbür tarafına da peynir, yiyecek, pastırma her neyse konmuş. Ve o labirentten peynire, gıdaya, yiyeceğe ulaşma süresi saatle tespit edilmiş. on iki dakika, beş dakika, üç neyse. Bir başka zaman gene aynı fare, gene aynı açlık süresinden sonra bu da bu kere labirentin öbür tarafına kızgınlık döneminde bir dişi fare konmuş. Onu da ölçmüşler. Her keresinde dişi fareyi bulma süresi daha kısa olmuş. Ha, şimdi bu şunu diyor, yani içimizdeki ivmeler, beynimize giden uyarılar, beynin fonksiyonu, dikkati, çalışması, uyumu neyse o bir an önce onu ona götürdü. Demek ki biz enerjimizi e, kanalize etmek e, durumundaysak elbette ki bu cinsel enerjimizde her boyutuyla, estetiğiyle, sanatıyla, yaratılarıyla belirli kalıplar içerisinde onun da kendi akışkanlığını sağlamak gerekiyor ki ne biz boğulalım ne de bunun sıkıntısından dolayı topluma bir öfke, reaksiyon, mutsuzluk, karamsarlık olarak geri dönmesin. Gene o fare olayının bir başka benzeri yapılmış. Bu defa fare ortaya konmuş. İki aynı labirentin birinin öbür tarafına, aç farenin öbür tarafına yiyecek konmuş. Bir tarafına da dişi, kızgın kızgın fare. Her keresinde dişi yönelmiş erkek fare. Yani bunu diyorlar ki arkadaş, Yaşama şeyi, içgüdüsü, e, çoğalma, üreme içgüdüsünün yanında biraz solladı. Yani biraz geride kaldı. Yani o, o toparlayamadı kendini. Yani üreme, çoğalma içgüdüsü öne geçti. Biz bunu hayvanlarda da görüyoruz. Yani yavrusunu yaşaması için kendisini feda eden çok çok canlı varlıklar ben biliyorum. Yani bunu şeylerde, özel yaşamımızda da gördük. Ya, kendi birey yaşamlarımızda ve bir şeylerde, belgesel filmlerde ben nelerini görüyorum. Gerçekten çok önemlidir. Bir insan düşünün ki, bir anne düşünün ki kendi hayatını doğacak yavrusunu feda ediyorsa bence elli fare deneyimden çok daha net bize şeyler veriyor, bilgiler, bilgiler veriyor. Ben hiç unutmam, bunlardan üç tanesi, bir tanesi bir e, fare ormanda yiyecek olacak, yılan görüyor, o da yılanı görüyor, yuvasına kaçıyor fare. Ve yuvasına kaçtı ama yuvasının içinde üç tane çıplak yavrusu var. Öbür tarafa çıkma şansı da yok. Ne yapacak? Geri geriye dönüyor yuvasının başına, ağzına giriş yerine. Orada bekliyor. Yılan da geldi, onu alacak zehirli. Onu da biliyor fare de. Bunlar genetik olarak, içgüdüsel olarak biliyorlar zaten. Fakat ne kaçmaya yelteniyor ne de e, herhangi bir şey. Orada yatıyor. Yani giremesin bu hayvan buraya. Yılan fareyi zehirliyor, alıyor, çekiyor kenara bir tane önünde. Kendi giriyor ve içeride yavruları yiyor. Yani bir anne düşünün ki kendi canını bile bile o yılana teslim ediyor. Yılan zararlı hayvan, zehirli hayvan ama onun da onu yaşaması için öyle bir denge içerisinde e, o beğenmediğimiz farenin anneliği belki toplumda bazı insanlarla kıyaslamayalım ama bazı insanların bizim çocuklarımıza, yavrularımıza verdiğim değerlerle, verdiğimiz değerlerle kıyaslarsak fare çok çok bizi geçmiş, biz gerilerde e, yol alıyoruz gibi bir anlam da çıkarır. Bir başka örnek var. Bunları ben e, günümüze de birazcık e, adapte etmek için anlatıyorum. Burada e, şeyde e, Kanada'nın orada Alaska taraflarında denize, orada büyük geyikler var. Rende geyikler değil de daha bir boylusuz ama daha büyük geyikler. Bunlar bizim e, sığırlar kadar büyükler. E, gene ona anasına yakın boyda bir hayvan e, yavru denize düşüyor buzların arasında. Anne bir türlü gidemiyor. Sürü gitti. Anne durmadan onu çıkarmaya çalışıyor. Yani gidiyor, geliyor, gidemiyor, bekliyor, gider gibi yapıyor, dönüyor filan. Dayanamadı, atladı suya. Ve bir süre sonra donma oldu kanında, etinde. Yavaş yavaş suya gömüldü. Yavru hala çabalıyor. İşte onu görenler o arada e, yardıma yetiştiler. Anneyi tabii kurtarmadılar. Anne öldü, yavru kurtuldu. Yani bir anne Buz gibi suya öleceğini bile bile veya atladığı zaman yavrusuna hiç yardım yapamayıştı. Gene içgüdüsel bile bile yaptı. Ama ne var ki ölecek yavrusuna seni yalnız göndermiyorum diye bir moral vermek bakımından denize atladı. Üçüncüsü, Jaguar Brezilya yağmur ormanlarında o, ufak koyun büyüklüğünde hayvanlar var, işte kapibaralar filan. Birinin yuvasını keşfetti. Bekliyor jaguar. Karnı biraz daha açsın, yiyecek onları. Anne de bunu biliyor. Yuvasıyla yavruların arasına geldi, jaguarın önünde yattı. Yani çok önde bir araya yattı. İki tarafta bekliyor öyle. Ortalık karardı ve sabaha karşı ne olacaksa görülecek, başka türlü şekil mümkün değil. Sabah ışıklarında geldiklerinde kapibaranın birkaç parçası kalmıştı. Jaguar onu parçalamıştı. Yani anne bile bile kendini feda ede ede ve orada yattı ve Jaguar'a al beni ye, yavrularıma dokunma dedi. Bu sırları, bu mesajları doğadan aldığımız sürece biz başlangıçta sözünü ettiğimiz toprak tarım üretiminin insanları grubuna gireriz. Orada da hayvan insan gibidir, insan hayvan da. Yani seversin, okşarsın, yüzünü okşarsın, beslersin, o da sana sütünü verir, şey olur. Ve bizim bu insan olma e, duygularımız içerisinde aile, gene tekrardan aileye dönelim. Ailenin bize verdikleri bilgiler, onların yüzlerce yıldır taşıdıkları böyle olması gerekir dediğimiz bir, bir aşamada ne yazık ki o kadar hızlı bir tempoyla toplumda gelişim, üretim, üreme, evrim oluyor ki o aileler yetişemiyorlar ardından. Yani o yetişecek gazete yok, kitap yok, yani bir kültür doyum amaçları ve araçları yok. O zaman aileyle çocuklar arasında bir yaşam çatışması, bir kuşak çatışması diyor. Bunu ileride buna geleceğiz. Ama her şeyi bir yere getirmek istiyorum. Ne yüzde yüz siz haklısınız sevgili aileler, ne yüzde yüz çocuklar haklı. Burada bütün olay her şeye hayır demeden ya da evet demeden bir ortak çizgide buluşmak gerekiyor. Bu ortak çizgi gençlik yıllarında hepimizin ve hepinizin yaptığımız ve yaptığınız hataları, olmaması gerekenleri yaşadığınızı bir tabloya koyun, masanın üzerine yatırın, şöyle bir düşünün. Bugün aynı şeyi yapar mı? Yapma, yapmazdınız. Neden yaptınız? Çünkü sistem sizi getirdi oraya. Nasıl sistem götürdü? Bu hormonal sistemde bir sistemimiz var. Bu sistem hipofiz, beyinde, tiroid, böbrek üstü ve testislerden, kadınlarda da yumurtalıklardan gelen e, hormon döngüsü biz şu anda canlı varlığımızı sürdürüyoruz. Burada herhangi bir hormon daha üst noktaya çıkarsa, yani tiroid üstlenirse bu defa titremeler, bilmem e, gözlerin dışarı çıkması filan gibi bir takım şeyler e, Gör, görünümler oluyor. E, ateş basması bilmem çok dinamiği artan bir yaşam yani. Ayak uyduramıyorsun. Hormonal sistemde testosteron arttığı zaman da kesinlikle gençlerin o yoğunluk içerisinde olan insanların birçoğu neyi düşündüğünü, ne yaptığını farkında olmadan bir sanki uyuşturucuya alışmış bir insanın bilinçsizce o yolda yürümesi gibi bu hormonun etkisiyle gidiyor kardeşim, olmayacak şeyi yapıyor. Olmayacak şeyi sonu ne kadar ceza derseniz deyin, ne kadar ağır cezalar yaptırımları kağıt üzerinde yazarsanız yazın, o suç o ceza işleniyor. Yani o suçu o cezayı durduracak başka mekanizmalar var. Hiçbir yerde cezayla hiçbir düzen sağlanmamıştır. İşte Arabistan, hırsız elini kesersin, hırsızını bilmem ama toplumun kendisi baştan sona fırsat bulsa hırsızdır. Yani denge sistemini kuramamışsa zoraki şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yola getiremezsiniz. Şimdi ben şunu demek istiyorum. Hiç kimseye bir şey demiyorum. Ben kendi toplumumuzun, kendi insanlığımızın varoluş noktalarımızdan bilincimize çağdaş insan demokratik hakları aşılamak için buraya şey yaptım. Nitekim anne şeyinde ona göre şu anda çok demokratik gitmiyoruz gibi geldiği için anlatmak zorunda kaldım. Affınıza sığınıyorum ve hoşça kalın diyorum.